Benzinin litresine bugünden itibaren geçerli olmak üzere ortalama altmış altı kuruş zam geldi. Zammın ardından benzinin litresi İzmir'de yirmi bir nokta elli sekiz liraya yükseldi. Motorin fiyatında ise bugün herhangi bir değişikliğe gidilmedi. Son zamlarla beraber benzin fiyatı Mayıs ayında yüzde dört nokta iki yükselmiş oldu. Dolar T L kuru Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından yükselişine devam etti. Kur haftanın ikinci işlem gününde de yükselişini sürdürdü. Dolar bugün yirmi nokta yirmi beş seviyesindeki yeni tarihi zirveye yükselerek güne başladı. Bu verilere göre T L dolar karşısında seçimlerin ilk turu öncesine göre yüzde üç nokta iki değer kaybederken, depremden bugüne yüzde altı nokta dokuz, yılbaşından bugüne ise yüzde yedi nokta dört kayıp yaşadı. T L'nin son beş yıllık kaybı ise yüzde seksen seviyesinde. TÜİK, Mayıs ayı enflasyonunu hesaplarken doğalgaz için sıfır fiyat yöntemi uygulayacak. Uygulamanın aşağı yönlü etki yaratması düşünülüyor. Türkiye İstatistik Kurumu, Mayıs ayı enflasyon verilerini hesaplarken hükümetin doğalgazı ücretsiz dağıttığını göze alacağını, bu uygulamanın da enflasyonu düşürücü kuvvetli bir etki yaratacağı uyarısında bulundu.